Yorucu bir günün ardından mükemmel bir masaja kim hayır diyebilir? Özellikle pandemi döneminde hareketsiz kalan kaslar zayıflayabilir ve bu kasları besleyen damarlar incelebilir. Dolaşım sisteminiz olumsuz etkilenir. Bu olumsuzluktan kurtulmak için egzersiz yapıp kaslarınızı çalıştırmanız gereklidir. Peki egzersiz yapamıyorsanız ne yapmalısınız? Düzenli masaj kaslarınızı çalıştırır, damarlarınızın yapısını güçlendirir. Dolaşım sisteminiz sağlıklı kalır. Akura profesyonel masaj aleti güçlü motoru sayesinde omuz, sırt, bel, baldır ve bacaklarınıza darbeli ve titreşimli olarak derinlemesine masaj yapar. Sizi rahatlatırken tüm günün stresini üzerinizden atmanıza yardımcı olur. Çift başlığı ve paleti sayesinde etkin şekilde hizmet eder. Bu sayede hareketsiz geçen günlerde bile vücudunuzdaki kan akışı hızlanır, kaslarınız spor yapmış gibi sağlıklı kalır, dolaşım sisteminiz olumlu etkilenir. Kan dolaşımınızın hızlanmasıyla selülit ve varis oluşmasının önüne geçebilirsiniz. Kendinize ayıracağınız on dakikayla hem sağlıklı hem de dinç kalın. Ayrıca düzenli masaj sayesinde vücudunuzdaki fazla yağları da yakabilirsiniz. Dilediğiniz an, dilediğiniz yerde masaj keyfi. Elektrikli motoru size maksimum güç sağlar. Ayarlanabilir iki kademeli otuz watt motor gücü ister yavaş, ister hızlı. Paleti sayesinde geniş alanda etkili masaj imkanı, ergonomik yapısı sayesinde vücudun her bölgesine ulaşım imkanı, vücudun farklı bölgeleri için farklı başlıklar. Sessiz çalışma, kolay kullanım. Akura profesyonel masaj aleti iki yıl garantilidir. Şimdi arayıp sipariş veren herkese yanında bir kutu masaj kremi de hediye. Hemen şimdi arayın. sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç otuz altı otuz altı.
Oğlum getirmiş. Masaj yaptık, rahatlıyoruz. Yapınca rahat.
Arıcının peteğinden sofranıza gönderiyoruz. İşte o yüzden fiyat bu kadar uygun. Ha ballarda bir sıkıntı var mı diye düşünenlere de şunu göğsümüzü gere gere söylüyoruz. Bak kardeşim, balla birlikte analiz raporu gidiyor mu abi?
Evet.
Fatura gidiyor mu?
Evet.
Üstünde adres var mı?
Evet.
Balcı Hüseyin'in her şeyi.
Balcı Hüseyin kesinlikle. Balcı Hüseyin'e bir dakikada ulaşabilirler.
Bir dakikada ulaşabiliyorsunuz.
Ve
E daha ne yapalım?
daha ne yapalım?
Daha ne yapalım abi? Arının peteğini mi yollayalım evlere? Yani şimdi işin açıkçası bu.
<laughs> Kesinlikle. Türkiye geneli ücretsiz kargomuz da var.
Bakın yanında çok şık, çok güzel bir de saat sizlere Hediye.
Hakan Bey, bundan bize hediye olur mu peki?
Al abi al, sana da bir tane hediye edeyim yani, o kadar bal verdin.
Ama
Fiyatı düşürdük, bir saate hak ettin abim ya.
<laughs> bir saate hak ettik yani.
Ne demek abi? Bakın çok da güzel şık bir saat gönderiyor sizlere kıymetli izleyicilerimiz. Bunu da yıllar boyunca takarsınız.
Oo.
Bizden hatıra olarak saklarsınız. Evin kapısına kadar gönderiyoruz. Bakın kargo parası da dahil. Yanında yine şu görmüş olduğunuz saati de hediye olarak gönderiyoruz sizlere. Her türlü kimyasal ilaçtan uzak. Etrafta tarım arazisi yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İkincisi asfalttan uzakta. Egzoz gazı yok, hiçbir şey yok.
on beş kilometre uzaktayım.
on beş kilometre uzaktayız.
Yağmur yağdığı zaman sadece traktörle gelebilirsin.
Traktörle gidebiliyor ve yüksek rakımlı yaylalarda, dağlarda konuşlandırılmış. Yani o dağlara, tepelere konulmuş peteklerden elde ediliyor bu ballar kıymetli izleyicilerimiz. Bu fiyata olur mu? Evet olur. Niye olur? Arıcının kendisi burada. Balcının kendisi burada. Arada komisyoncu yok, toptancı yok, tüccar yok. Peteklikten, arılıktan sağdığı balları sizlere gönderiyoruz. Fiyat bu yüzden uygun. Bunu tüccar alsa yüz elli iki yüz lira üstüne koyacak, etti bin lira. Toptancı alsa tüccardan yüz elli iki yüz de o koydu, bin iki yüz lira. Götürdü markete verdi. Markette kendi karını koydu üstüne. Adam hesaplıyor. Kira var, vergi var, eleman var, sigorta var, yemek var, şu var, bu var. En az iki bin liraya alıyorsunuz şu beş kiloluk tenekeyi. Aynı bal. Bak aynı bal. Hesap ortada. Burada arıcıdan alıyorsunuz. Orada
Evde bırakıp üst komşuya gitseniz bile uyanıp ağlasa sesini hemen duyabilirsiniz. Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı. Yeni nesil çip teknolojisi, altı kademe ses ayarı, sadece dokuz gram ağırlık, otuz metreye kadar ses alabilme. Emsalleri piyasada binlerce liraya satılmakta olan Cybersonic Plus ses yükseltme cihazına hemen şu anda aradığınız takdirde ekranda görmüş olduğunuz özel kampanya fiyatından sahip olabilirsiniz. Üstelik hemen şimdi arayanlara iki adet silikon başlığı ve tam on tane yedek pili hediye olarak gönderiyoruz. Hemen arayın, bu kampanyadan sizler de faydalanın. Artık her şeyi duyacaksınız. Artık her şeyden, her konuşulandan haberiniz olacak. Seni duyamıyorum, ne diyorsun? Anlamıyorum. Tarihe karışacak. Sohbetleri takip etmek, konuşulanları duymak çok mu zor? Etrafınızda konuşulanları duymak istemez misiniz?
Torunlarınızla, çocuklarınızla rahat bir şekilde duyup anlaşmak istemez misiniz? Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı ile artık bunu yapmak mümkün. Bu inanılmaz cihaz otuz metreye kadar tüm sesleri alabilmekte ve bunları yükselterek net bir şekilde duyabilmenizi sağlamaktadır. Cybersonic Plus yenilenen teknolojisiyle şimdi Türkiye'de. Geliştirilmiş çip teknolojisi sayesinde size inanılmaz bir duyma kabiliyeti sağlar. Bu muhteşem cihaz sayesinde kimse sonik bir duyma kabiliyetiniz olduğunun asla farkına varmayacak. İşitme kaybı otuz kırklı yaşlar arasında başlar ve gitgide kötüleşebilir. Ses yükseltme cihazı ses dalgalarını yakalar ve artırarak olağanüstü bir duyma kapasitesine sahip olmanızı sağlar. Tek yapmanız gereken Cybersonic Plus ses cihazını kulağınızın arkasına takmak. İşte hepsi bu kadar. Fısıltıları bile net bir şekilde duyabilirsiniz. Cihazımız kulağınızın arkasında saklıdır. Ten renginde ve oldukça küçük olduğu için kimse onu fark etmez. Kulağınıza rahat bir şekilde uyması için ergonomik olarak tasarlanmıştır. Cybersonic Plus ses yükseltme cihazı harika bir ses kalitesi sunar. Geliştirilmiş çip teknolojisi o kadar mükemmel ki